Şehrimde yaşayan altmış dokuz yaşındaki bir kadının sağlıklı, zeki ve tüm hayatı boyunca birikim yapmışken sadece bir sabah içinde on bin dolardan fazlasını bir çırpıda kaybettiğini biliyor muydunuz? Yanlış bir yatırımdan değil, hırsızlıktan da değil. Bir telefon görüşmesine kanıp kendini bankacı olarak tanıtan birine inandığı için. Bu hikaye tanıdık geldi mi? Ama beni asıl sarsan şuydu. Bu durum sadece onun başına gelmemiş. Geçen yıl bu şehirde altmış yaş üstünü hedef alan üç yüzden fazla dolandırıcılık vakası yaşanmış. Kurbanların hepsi bir zamanlar çok dikkatli, titiz ve asla kanmayacağına emin olan insanlardı. İşte tuzağın ta kendisi de bu. Yaşlı insanlar, özellikle uzun ve bağımsız bir ömür sürenler, genellikle istikrara ve düzene güvenir. İşte bu dürüst ve içten yapınız farkında olmadan sizi kolay bir hedef haline getiriyor. Günümüz dolandırıcıları artık işlerini baştan savma yapmıyor. Çok daha incelikli çalışıyor, akıcı konuşuyor ve sizin endişe, sevgi ya da mal varlığını koruma gibi hassas noktalarınıza dokunuyorlar. Artık devri geçmiş, imla hatalarıyla dolu e-postalar veya anlamsız mesajlar göndermiyorlar. Sizi adınızla arıyorlar. Hesap numaranızı biliyorlar. Torunlarınızın nerede oturduğunu biliyorlar. Ve sizin en değerli varlıklarınızı, güveninizi, ailenizi koruma içgüdünüzü, hayat boyu inşa ettiklerinizi elinizden almak için bir silah gibi kullanıyorlar. Peki, neyin gerçek, neyin oyun olduğunu nasıl ayırt edeceksiniz? Siz, bilgece bir ömür sürmüş biri olarak bu yeni nesil hileler karşısında sağlam duruşunuzu nasıl koruyacaksınız? Bugünkü videoda doğrudan yaşlıları ya da bizzat sizi hedef alan en yaygın beş dolandırıcılık yöntemini mercek altına alacağız. Bu sayede sadece her bir oyunu net bir şekilde tanımakla kalmayacak, aynı zamanda uyarı işaretlerini, yaşanmış gerçek hikayeleri ve kendinizi ve sevdiklerinizi korumanın en basit yollarını öğreneceksiniz. Çünkü uzun yaşamak sadece ömrü uzatmak demek değil. Güven içinde, zinde bir zihinle ve kimsenin sizi korku veya yalanlarla yönetmesine izin vermeden yaşamaktır. Eğer altmış beş yaşlarındaysanız, tam da sinsi tehlikelere karşı savunma kalkanınızı güçlendirmenin altın çağındasınız.
Ve eğer daha önce hanımefendi, beyefendi, hesabınızı teyit etmeliyiz ya da ben Mike'ın kızıyım, başım çok fena dertte gibi cümleler duyduysanız o zaman kesinlikle izlemeye devam etmelisiniz. Hadi benimle başlayın ve hayatta bir kez bile olsa kimsenin sizi kandıramayacağı o bilgelik kalkanı ile kuşanalım. Hile bir. Bankacı kılığına girerek bilgi talep etme. Tehditle başlamaz. Azarlayarak değil, pervasızca değil. Aksine son derece nazik ve kibar bir sesle "Merhaba hanımefendi, Bank of America'dan arıyorum. Hesabınızda şüpheli bir hareketlilik tespit edildi. Teyit için bize iki dakikanızı ayırır mısınız?" Sadece bu cümle hiç de tehlikeli durmuyor. Ama dinlemeye devam eder, cevap verirseniz tuzağın içine yürüyorsunuz demektir. Buradaki asıl tehlike şu. Bu sahte arama size kuyruklu bir yalan söylemiyor. Yarı doğru, yarı yanlış konuşuyorlar. Adınızı biliyorlar. Belki hesap numaranızın son dört hanesini okuyorlar. Hatta bazı sistemler arayanın adını ekranda banka olarak gösteriyor. Bu durum, dürüstlüğe ve güvene alışkın yaşlıların bu gerçek diye kolayca inanmasına yol açıyor. Kaliforniya, Sacramento'da yaşayan yetmiş dört yaşındaki Helen Hanım'ın hikayesini çok net hatırlıyorum. Bir hafta başı kendini bankacı olarak tanıtan bilinmeyen bir numaradan arandı. Hesabının başkaları tarafından boşaltılma riski altında olduğunu söyleyip, geçici olarak dondurmak için tek kullanımlık şifresini söylemesini istediler. Telaşa kapıldığı için denileni yaptı. Ve üç dakikadan kısa bir sürede yaklaşık sekiz bin doları buharlaştı. Kızı durumu fark edip polise haber verdiğinde geriye sadece buz gibi bir ses ve izi sürülemeyen bir dizi sahte hesap kalmıştı. Helen Hanım aylarca depresyondan çıkamadı. Parayı kaybettiği için değil, kendini, enayi gibi hissettiği için. Kandırılmışlık hissi iştahını, uykusunu ve özgüvenini ondan almıştı. Görüyorsunuz ya, canımızı en çok yakan şey, para kaybetmek değil, güvenimizi ve kontrol hissini yitirmektir. Peki nasıl korunursunuz? Sadece şu altın kuralı hatırlayın. Hiçbir banka sizi arayıp tek kullanımlık şifrenizi, PIN kodunuzu söylemenizi ya da telefon üzerinden hesap teyidi yapmanızı istemez. Gerçekten bir sorun varsa sizi belgelerle, kimlik doğrulamasıyla ve resmi bir prosedürle şubeye davet ederler. Kişisel bilgilerinizi biliyor olsalar bile tek kullanımlık şifrenizi asla kimseye söylemeyin.
S M S ile gelen ve bankadanmış gibi görünen hiçbir linke tıklamayın. Ve eğer şüphelenirseniz durumu kontrol etmek için kendiniz bankanın resmi çağrı merkezi numarasını arayın. Kişisel bilgilerinizi korumak, evinizin kapısını kilitli tutmak gibidir. O kapı bir kez aralandığında içeriden neyin alınıp götürüleceğini kimse bilemez. Unutmayın, teknoloji uzmanı olmanıza gerek yok. Sadece soğukkanlı olmanız, anlık tepki vermemeniz ve kendinize sormak için birkaç saniye ayırmanız yeterli. Bu kişi kim ve benden bunu istemeye ne hakkı var? O birkaç saniyelik düşünce yılların birikimini kurtarabilir. Hile iki. Acil paraya ihtiyacı olan bir akraba taklidiyle arama. İkinci dolandırıcılık türü çok yaygındır ve sizi en savunmasız anınızda yakalar. O da acil paraya ihtiyacı olan bir akraba gibi davranarak yapılan aramalardır. Dolandırıcıların zeki olmasına gerek yok. Sadece sizin sevginize ihtiyaçları var. Ve işin korkunç tarafı da şu ki, bunu çok iyi biliyorlar. Bir sabah ya da siz tam yemekle meşgulken ararlar ve şöyle derler. Teyzeciğim, ben torunun Emma. Başım dertte, kaza yaptım, karakoldayım. Annemlere söyleme sakın, çok üzülürler. Bana iki bin dolar gönderebilir misin? Sadece emaneten, kefaleti ödeyip eve döner dönmez sana geri yollayacağım. Tanıdık geldi mi? Ses farklı olabilir. Ama sizi harekete geçiren şey ses değil, o iki kelime. Torunun ve dertte. Texas, Houston'da yaşayan yetmiş altı yaşındaki Maria Hanım'la konuşmuştum. Bir gün böyle bir telefon aldı. Arayan kişi Florida'da okuyan torunu olduğunu, hafif bir kaza sonrası polis tarafından tutulduğunu ve gözaltına alınmamak için acilen para yatırması gerektiğini söyledi. Sesi biraz garip gelince Maria Hanım sordu. Neden sesin böyle farklı? Karşıdaki sadece cevapladı. Çok ağladım, boğazım şişti. Doğrulamak için geri aramadı. Sadece panikle bankaya koşup parayı yolladı. Tek düşündüğü şuydu. Ya gerçekten başı dertteyse? Ama akşam gerçek torunu aradığını, aradığında her şey için artık çok geçti. Görüyorsunuz ya, yaşlıların sevgisi dolandırıcıların ardına kadar açtığı bir kapıdır. Zengin ya da fakir olmanız umurlarında değil, torunlarınızı sevmeniz. Onlar için yeterli. Peki bu tuzağa düşmekten nasıl kaçınılır? Çok basit. Eğer biri arayıp akrabanız olduğunu söylerse, özellikle de torununuz ve acil para isterse her zaman durun ve o kişinin bildiğiniz numarasını arayarak durumu teyit edin. Emin değilseniz oğlunuzu, kızınızı ya da güvendiğiniz birini arayıp sorun.
Gerçekten başı dertte olan biri bunu anne babasından veya yakınlarından gizlemez ve sizi birkaç dakika içinde para yollamaya zorlamaz. Ayrıca aile içinde önceden bir parola belirleyebilirsiniz. Örneğin gerçekten acil bir durum varsa torununuzun sadece ailenizin bildiği o özel kelimeyi söylemesi gerekir. Böylesine basit bir yöntem bile binlerce insanın para kaybetmesini engelledi. Unutmayın, sevgi harikadır. Ama sevginin de korunmaya ihtiyacı vardır. Çünkü bazen tam da sizin o iyi niyetiniz dolandırıcıların en çok kullandığı şeydir. Hile üç. Ödülü almak için ücret talep eden kazandınız e-postası. Üçüncü tür dolandırıcılık. Kulağa modası geçmiş gelse de her yıl binlerce insanın parasını çalmaya devam ediyor. Ödülü almak için bir işlem ücreti talep eden kazandınız e-postaları. Belki şöyle düşünüyorsunuz. Benim öyle ödül falan gibi şeylerde gözüm olmaz. Ama biliyor musunuz? Artık bunu eski usul e-postalarla yapmıyorlar. Şimdi son derece profesyonel görünüyorlar. Walmart, Best Buy, hatta Amazon logoları kullanıyorlar. Başlık çok net. Tebrikler, beş bin dolarlık ödül kazandınız. yirmi dört saat içinde onaylayın. Ve altta çok anlaşılır bir dille yazıyorlar. Ödülünüzün transferi için lütfen elli dolarlık işlem ücretini ödeyin. Sadece elli dolar. beş bin dolar için kulağa çok mantıklı geliyor, değil mi? Arizona'da yaşayan yetmiş bir yaşındaki Marta Hanım dikkatli biriydi. Hayatında ne piyango oynamış ne de bir çekilişe katılmıştı. Ama bir öğleden sonra çok detaylı bir e-posta aldı. Adı, doğru adresi ve bir şirket içi ödül kodu yazıyordu. Şöyle düşündü. Herhalde biri benim adıma katılmıştır. Ve son satırda açıkça, akşam beşe kadar yanıt vermezseniz ödül bir sonraki kişiye devredilecektir yazdığı için hakkını kaybetmemek adına hemen parayı yolladı. Ama sonrasında olan şey kocaman bir hiçti. Ne bir ödül vardı ne de aramalara cevap veren biri. Ve o e-posta adresi tamamen buharlaşmıştı. Biliyor musunuz? Amerika'da her yıl Marta Hanım gibi on binlerce vaka yaşanıyor. Kurbanların çoğu yaşlılar, açgözlü oldukları için değil, şans gibi görünen bir fırsatı kaçırmak istemedikleri için, özellikle de belki de bu gerçekten bana çıkan bir talihtir diye düşündükleri anda.
Tehlikeli olan bu e-postaların rastgele gönderilmemesidir. Tamamen duyguları hedef alacak şekilde tasarlanmışlardır. Umut, heyecan ve bazen de yalnızlık hissini. Peki ne yapmalı? Öncelikle şu basit prensibi aklınızdan çıkarmayın. Hiçbir gerçek ödül sizden önceden para ödemenizi istemez. Tüm saygın şirketler eğer gerçekten bir ödül veriyorlarsa kazananlardan ücret talep etmezler. Eğer bir ödül almak için para ödüyorsanız o bir ödül değildir. O bir tuzaktır. Ayrıca katıldığınızı hatırlamadığınız bir yerden tebrikler içerikli bir e-posta alırsanız doğrudan silin. Linke tıklamayın. Bilgilerinizi girmeyin ve şüphelenirseniz çocuklarınızı ya da güvendiğiniz bir yakınınızı arayıp danışabilirsiniz. Bir telefon görüşmesi size binlerce dolar ve huzurlu bir uyku kazandırabilir. Her şeyden kuşkulanmanıza gerek yok. Sadece uyanık olun. Çünkü bazen paranızı kaybettiren şey açgözlülük değil, fazla saf bir umuttur. Eğer hala videoyu izliyorsanız ve bu bilgileri faydalı bulduysanız, yorumlara bir üç bırakarak bana belli edin. Ve kanala henüz abone değilseniz, yeni videoları kaçırmamak için abone olup o küçük zile de dokunmayı unutmayın derim. Desteğiniz daha faydalı ve ilham verici içerikler üretmemiz için bize güç veriyor. Hile dört. Kaynağı belirsiz, yüksek getirili yatırım dolandırıcılığı. Akıl almaz karlar vadeden yatırım davetlerine karşı son derece temkinli olun. Bu teklifler salaş giyimli ya da ağzında lafı geveleyen tiplerden gelmez. Tam tersine son derece profesyonel konuşur, havalı yatırım terimleri kullanır ve hep aynı şeyi vurgularlar. Bu fırsat sadece sizin gibi, hayatı boyunca birikim yapmış seçkin bir gruba özeldir. Colorado, Denver'da yaşayan eski bir muhasebeci olan yetmiş üç yaşındaki Bill Bey'in hikayesiyle bizzat karşılaştım. Oldukça iyi bir emeklilik birikimi vardı. Çok kibar bir tanıdığı, kendini yenilenebilir enerji fonu temsilcisi olarak tanıtan, onu aylık yüzde on beş faizli özel bir projeye davet etti. Ona otuz sayfalık bir sunum, ofis fotoğrafları, proje şemaları ve sahte bir S E C belgesi bile verdiler. Bill Bey hemen yatırım yapmadı. Düşünmek için üç hafta bekledi. Ama o kişi her gün ısrarla arayıp ustalıkla hatırlattı. Bu fırsat için kapılar ay sonunda kapanıyor. Eğer karar vermezseniz kontenjan başkasına geçecek. Sonunda New York'taki bir hesaba kırk bin dolardan fazla para yolladı. Ve o günden sonra arayan kişi sanki hiç var olmamış gibi ortadan kayboldu.
Polise gittiğinde o şirketin adının hiç var olmadığını öğrendi. Adres göstermelikti. Ofis fotoğrafları internetten alınmıştı. Her şey mükemmel kurgulanmış bir paravandan ibaretti. Gördünüz mü? Yatırım dolandırıcıları paragöz insanları değil. Parası olan, yaşı olan ve akıllı yatırımın varlıklarını koruyacağına inanan insanları hedef alır. Yaşlıların son derece samimi bir arzusuna oynuyorlar. Paralarının değerlenmesini istemek. Çocuklarına, torunlarına bırakmak, daha rahat yaşamak ya da sadece bu finansal yatırım çağında geri kalmamak için. Peki nasıl korunursunuz? Şunu aklınızdan çıkarmayın. İşleyişi belirsiz, halka açık olmayan ve saygın finans kurumlarının denetiminde olmayan yıllık yüzde onun üzerindeki her yatırım teklifi devasa bir risktir. Eğer biri sizi acele karar vermeye zorluyorsa, gizli, içeriden bilgi ya da sadece seçilmiş kişilere özel gibi ifadeler kullanıyorsa hemen durun. Dürüst iş yapan insanlar bu yollara başvurmaz. O kişiye şu üç soruyu sorarak basit bir kontrol yapabilirsiniz. S E C onaylı finansal faaliyet lisansınız var mı? Yatırım yapan diğer müşterileriniz kimler? Ve yüz yüze görüşebileceğimiz ofisinizin adresi neresi? Eğer kaçamak cevaplar veriyor veya gizlilik gereği gibi bahaneler uyduruyorsa, cevap zaten ortadadır. Bir ömür boyu birikim yaptınız. Doğrulanmamış bir vaadin, yılların emeğini sizden alıp götürmesine izin vermeyin. Çünkü kaybettiğiniz parayı belki geri kazanırsınız. Ama ihanete uğramanın ve kendinize olan inancınızı yitirmenin açtığı yaranın iyileşmesi çok zordur. Hile beş. Ceza ödemesi talep eden devlet görevlisi kılığında arayanlar. Ve son olarak en tehlikeli dolandırıcılık yöntemi sizi arayıp ceza ödemenizi talep eden sahte devlet görevlileridir. Bağırmazlar. Hemen tehdit etmezler. Aksine son derece resmi ve ciddi bir tonla başlarlar. Biz vergi dairesinden, yani I R S'ten arıyoruz. Vergi kayıtlarınızda bir usulsüzlük tespit edildi. Eğer bugün içinde çözmezseniz dosyanızı mecburen icra makamlarına devredeceğiz. Sadece bu cümle bile pek çok yaşlı insanın paniğe kapılmasına yeter. Çünkü siz yasalara saygılısınız. Her zaman doğru olanı yaptınız. Vergilerinizi eksiksiz ödediniz ve devletle başınızın derde girmesini istemezsiniz.
Kuzey Carolina'da yaşayan yetmiş beş yaşındaki David Bey ile konuşmuştum. Bir öğleden sonra kendini Sosyal Güvenlik Kurumu görevlisi olarak tanıtan birinden telefon aldı ve sosyal güvenlik numarasının dolandırıcılık şüphesiyle dondurulduğunu öğrendi. Arayan kişi çok netti. Numarayı tekrar aktif hale getirmek için Walmart hediye kartıyla dokuz yüz seksen dolarlık bir teminat bedeli ödemesi ve kart kodunu telefonda okuması gerekiyordu. Kulağa ne kadar saçma geliyor, değil mi? Ama David Bey şöyle anlattı. O an düşünemedim. Sadece korktum. Eğer yapmazsam tüm haklarımı kaybedeceğim, hatta belki de tutuklanacağım. Ve sonrasını biliyorsunuz. Hediye kartının kodu okunduğu anda o parayı geri almanın hiçbir yolu kalmaz. Şunu asla unutmayın. Amerika'daki hiçbir devlet kurumu sizden telefonla, hele ki hediye kartı, sanal cüzdan veya kripto parayla ceza ödemenizi istemez. I R S asla arayıp sizi tutuklamakla tehdit etmez. Sosyal Güvenlik Kurumu da numaranızı bir telefon görüşmesiyle asla dondurmaz. Gerçekten bir sorun varsa size posta yoluyla resmi, mühürlü ve referans numarası olan bir mektup gönderirler. Ve eğer böyle bir telefon alırsanız sakin olun. Tartışmaya girmeyin. Sadece telefonu kapatın. Sonra durumu teyit etmek için kurumun resmi numarasını kendiniz arayın. Bir yakınınızdan yardım da isteyebilirsiniz. Bunda utanılacak hiçbir şey yok. İşte o anki soğukkanlılığınız sizi koruyacak en sağlam kalkandır. Siz bir ömür boyu yasalara uyarak yaşadınız. Bunu herhangi bir sahtekara kanıtlamak zorunda değilsiniz. Unutmayın, bu sahtekarlar sizin bir hatanızı değil, korkunuzu hedef alır. Sizin yanlış bir şey yapmanıza ihtiyaçları yok. Sadece yanlış bir şey yapmış olabileceğinizden korkmanıza ihtiyaçları var. Ve sadece bir anlık panik, onların yıllarca biriktirdiğiniz parayı alıp götürmesi için yeterlidir. Bugün yaşlıları hedef alan en yaygın beş dolandırıcılık türünü hep birlikte gözden geçirdik. Sahte bankacılardan paraya ihtiyacı olan sahte akrabalara, ödül e-postalarından cazip yatırım vaatlerine ve sahte devlet görevlilerinin aramalarına kadar. Her bir yöntem daha da incelikli hale geliyor, daha ikna edici konuşuyor ve en çok değer verdiğiniz şeyla, şeylere dokunuyor. Güveninize, ailenize, hayat boyu birikiminize ve huzurlu yaşama arzunuza. Peki onları neyin bozguna uğrattığını biliyor musunuz? Teknoloji değil, polis değil. Sizin sağduyunuz ve bir anlık duraklamanız. Birkaç saniye durduğunuzda. Doğrulamak için bir yakınınızı aradığınızda. Neden bu kadar acil paraya ihtiyaçları var?
Veya neden bir ödül için benim para ödemem gerekiyor gibi basit sorular sorduğunuzda. Bu sorular küçücük görünse de sizi devasa kayıplardan kurtarabilir. Kuşkucu olmanıza gerek yok. Sadece tedbirli olmanız yeterli. Çünkü en bilge insan, en önemsiz gibi görünen konularda bile kendini korumayı bilendir. Bu videoyu sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla ya da altmış yaşın üzerindeki tüm tanıdıklarınızla paylaşın. Çünkü sadece küçücük bir uyarı, birinin tüm emeklilik birikimini ya da kendine olan inancını korumasını sağlayabilir. Eğer siz de benzer bir durum yaşadıysanız ya da sadece bir şeyler sormak isterseniz, yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Ben ve bu topluluktaki herkes size destek olmak için burada olacağız. Ve eğer bugünkü anlattıklarımızı faydalı bulduysanız, bir beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve o bildirim zilini de açmayı ihmal etmeyin. Desteğiniz size özel, pratik, samimi ve değerli videolar hazırlamaya devam etmemiz için bize ilham veriyor. Videonun sonuna kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Hep zinde bir zihinle güvende yaşamanızı ve bir daha asla hiç kimsenin iyi niyetinizi kullanmasına izin vermemenizi dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.